T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Erler Film gururla sunar. Nomasız. Şaka maka tabii nomasız değil aslında Dishonored'ın tam Türkçe karşılığı da hani şey, onursuz, hatta daha da oturanı lekelenmiş. Hani alnımıza kara leke çaldılar ya, o açıdan. Devam ediyoruz. Hapishaneden kaçış tamamladık. Lağımlarda pis pis. Iy, iğrenç, bir de vebalı lağımlarda gezeceğiz. Soruya bak. Lağıma git, hapishaneye geri dön. Hani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Yürü yürü. Şimdi dediğimiz gibi çok kara, hani sağlık açısından çok karanlık bir çağ. Veba kol geziyor ve vebalı şeylerle de karşılaşacağız. İnsanlar diyeyim ama artık insanlıktan çıkmış insanlar diyelim biz ona. Uhu. Güzel.
How many people did he kill on his way out of the prison?
How many people... Ha, hapishaneden çıkarken kaç kişi öldürdü?
Guess if you kill the Emperor, you don't care about it.
Eğer imparatoriçeyi öldürürsen birkaç gardı öldürmenin de bir şeyi olmaz.
Yeah.
Kimse bir şey demez.
Bottom line, watch the blue train.
Burada arkadaşlar bir şey daha belirtmek istiyorum. Oyunu nasıl oynadığınıza göre, bu arada bir gizli gizli yaklaşayım.
Sometimes I look at them. Good. If we're lucky, one of them will get Corvo.
Oyunu nasıl oynadığınıza göre oyundaki tüm diyaloglar ya da oyunun gidişatı değişiyor.
You afraid of him?
Yani iyi giderseniz bambaşka diyalog ve sahnelerle karşılaşıyorsunuz. Benim gibi kasap havası oynarsanız işte böyle muhabbetlerle karşı. Yok çıkarken kaç kesti, İmparatoriçeyi kesen onu da keser. Böyle de pislik bir memleket burası. O yüzden hani çizeceğiniz yol tamamen size kalmış. Ben, benden biraz becerikliyseniz çok güzel muhabbetlerle de ilerleyebilirsiniz.
It's all merchants and whores down there.
Okumadım yalnız notu ben o sırada.
Kids like you, you
Neyse. Biz şuradan bir hoppa.
I saw him fight three to one in the practice yard. The Lord.
Bizim hakkımızda efsaneler, nasıl cani olduğumuza dair de nerede ki bunlar?
Not over me. I know it is too.
Fareleri görüyorsunuz arkadaşlar. Wow, işte bu izlenir. Oha, direkt deştiler. Zaten veba biliyorsunuz. O dönem fareler. Oha, geri. Oo. Yani neymiş? Farelerden uzak duracağız. Abi Allah kahretsin. Ey, hiçbir şey bırakmadılar geriye. Pis, pis yaratıklar. Kılıçları kaldı yadigar lan geriye. Vay anasını. Rahmetlileri nasıl bilirdiniz? Yediler. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz? Yedik onu biz. Neyse, biz farelerden uzak duralım. Bu kapıyı pek açmaya niyetim yok. Zaten kilitliymiş, gerek de yok. Dunwall Water District, Main Drain. Su şeyi, ana pompa, ana emme, gömme, bilmiyorum. You cannot kill the rat plague. Fare vebasını şey yapamazsınız. Y- yok edemezsiniz. Ulan farelerden tırsar oldum. Psikolojim bozuldu. Ben bir ayağa kalkayım. Bu lağımda neyle... Lan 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 bunlar bana mı geliyor? Gelir misiniz bana? Bakayım.
Ay çok fena. Lan. Bana da saldırıyorsunuz mu la? Gelsem. Hani ben şeyim ya. Suikastçıyım ya. Aa, saldırıyorsunuz. Tamam, hiç fark etmez. Ulan atladığım yerde lağım suyu, Allah kahretsin. Çık. Şşş, ıslak birini ısıramazsınız. Islahım ben. Ne alakaysa. Ha, burada bir mer... Yo. Flashlight yok mu lan bu oyunda? Lan oğlum Allah belanızı, gidin, tam suya giriyorum ben. Burada da pis balıklar olmasın ya. Ne olur tiksinirim balıklardan. Hidden supplies. Gizli şeyler. İşte supply'lar. Şey, erzak. Gizli erzaklar. Oh baby. Burada normalde bir saygı duruşunu hak ediyor. İşte sevenler. Görüyorsunuz koyun koyuna ölmüşler. Ne yapalım? En azından sevdiğiyle ölmüş diyelim. Rahat bırakalım sevenleri. Bu ne? Damien'ın günlüğü. Amanda. Ha bunlar. Amanda ile benim sadece gerekenin yarısını alacak. O eliksir kırmızı tüp vardı ya. Alacak şeyimiz vardı. Paramız vardı. O da bitti zaten. Artık be- beklemekten başka yapacak bir şey yok. Çok fena hastayız ve hani şehirde bu şehir gözetiminden de saklanma şansımız yok. Vebalıları direkt yakıyorlardı ya, hani oyunun başında söylemişti. Evlere giriyorlar. İşte artık buraya saklanacağız ve son saatlerimizi paylaşacağız. Ateşimiz fareleri bizden uzak tutacaktır. Vesaire vesaire. Üzüldüm yalan. Hakikaten de yok. Baksana boş şişeler ve bir günlük. Evet. Aşka da selamımızı çaktıktan sonra ince ince devam edelim biz. Ha burada bir şey... Dayı sana ne oldu? Şu cesedi bir alayım da ben atayım. Kusura bakma sende romantik bir şey yok. Pat diye attım patates çuvalı gibi ama. Bunu çalıştıracağım galiba. Oğlum fare mare çıkmasın lan. Bu ne? Alınmıyor. Orada bir şey yok. Bu ne? Yok. O ne? Bu ne? Oo, o ne lan?
Aren't we supposed to load the bodies in the
Şaka. Olayı kes.
Yeah.
İşte o ve ay yere düştüm. Ay fare var. Allah belanı versin.
What?
Kalk zıpla.
No. Doesn't the elixir prevent it?
Şu gördüğünüz borudan, yani daha yukarıda şeyden işte o vebalı cesetleri atıyorlar.
Maybe. Either way, let's just dump them down there to rat.
Burada da fareler ziyafet çekiyor. Bakın şöyle bir göstereceğim size. Tahmin ettiğim şey olacaktır. Attım gitti. Bak bak bak. Hemen bunlar buraya gelir şimdi.
Kusura bakmayın sizi de yedirdik ama. Ben ne yapacağım? Buradan geçeceğim, buradan geçeceğim. Ben nereye gideceğim? Ha, vanayı çalıştıracağım. Kapıyı açacağım. Şu fareler bitirsin yem... Allah'ım iğrenç. Gençler. Gelin. Şş, yavrularım yediniz mi? Bir yesinler de. Abi manzara da çok kötü be. Yeter lan yeter. Kuruttunuz. Harbi kuruttunuz. Gel gel buraya atıyorum. Hop. Gel. Olmadı ya. Çok mu ileri attık? Kardeş seni de yedireceğim. Kusura bakma ulan ölüyü mundar ediyoruz. Şş, buraya gelsenize. Bak bak. Ne var burada? Hop. Allah belanı pislikler. Ay biz çaktırmadan şuradan inşallah onlar onu yiyene kadar çabuk olun. Çabuk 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 çabuk. Vallahi bitirdiler, paramparça ettiler. En azından burada çiçek böcek var. Çiçek böceğin olduğu yerde fare olmaz.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, temporarily escaped state custody.
Attention. Dunwall sakinleri. Suikastçı Corvo, İmparatoriçemizin ölümü ve Lady Emily'nin kaçırılışından sorumlu Corvo herhalde şey.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Dışarıda, aman dikkat edin. Gören polis haber versin, minvalinde bir şeyler var.
He is to be captured or killed at any cost.
Puç ne lan? Para ediyormuş. Ay Allah belanı, fare kebabı. Yemem. Ölürüm yemem. Net. Nereden gidiyoruz ya? Dur bakayım. Ha, hide supplies. Şey, hidden supplies. Sanıyorum neyle tutunuyoruz buna? Ha, direkt tutundum zaten üzerine gidince. Kimse yok değil mi gençler? Ben geldim. Hop hop hop, dur dur dur, zıplayacağım oğlum. Korvocum sen de ne tez canlı bir adam çıktın. Hop. Hmm, tuzak. Oradan geçmeyelim şimdilik. Şişeler mişeler boş. Bak şişe atayım tuzağa, ne oluyor acaba? Hu hu. Tutturamadım. Neyse önemli değil. Şuradan deneyeyim bir de. Bir daha deneyeceğim. Vallahi Allah! Or Ulan ben o tuzakta... Allah'ım ya. Ulan bir insan gudubet olunca her şekilde oluyor. Ne yapayım? Güya akıllılık ettik, tuzağı aktive ettik. Aferin bana. Eyak. Lord Protector'e bir şey. Greetings Corvo. Ha biz. Protector de hani koruyucu, bodyguard işte. Selamlar. Neyse. Se- senden çalınana kadar sen protektördün, iyiydin falan filan bu şey. Biz İmparatoriçeye ve şeye, imparatorluğa sadık bir grubuz vesaire vesaire. Good luck. Wrenhaven River'de Samuel'i bul diyor. Samuel. Tamam. Olur olur. Hoppa. Special equipment bir şey verdi ya. Ha, silah olarak şey verdi.
Hareket güzel. Artık bize ait bir şeyler var. Bakayım. Vallahi tip de güzel hani. Güzel güzel. Olmuş o iş. Bu ne? Ya bırak boş şeyleri. Lan ceset ölmüş adamın da on kuruşuna göz diktim ya. Allah belamı vermesin benim. Neyse. Al bunlar para ediyor. Al al al. Aç gözlülüğüm tuttu gene. O ateşten bir şey var mı? Yok. Galiba o tuzaktan. Gerçi tuzağı aktive ettiğim için artık mallık yaptığım için rahat rahat geçebiliriz. Şurada da bir şeyler var yalnız. Yokmuş. Var. Projectile Launcher. Bak bir şey launcher bu. Ulan basacağım. Ha tuzağın şeyi buymuş. Hani ben o tuzağı çalıştırdım ya, kurşun buradan gelmiş. Allah kahretsin. Neyse artık iş işten geçti. Görüyorsunuz yani tuzağı öyle de iptal edebilirsin. Benim gibi salak gibi atarsın şişeyi. Ya da gider mantıklı olarak çıkar yukarıdan edersin. Ha yo, bana yapan buymuş ya. Disarm ettim. Neyse enerji var, para var. Oo bozuk para var. E. Ha. Ha şuradan. Bir dakika. Samuel. Samuel'i gösteriyormuş ya. Dur. Samuel'e gideceğim ben aşağıdan. Şurada ne var? Tam ya. Tutamıyorum kendimi. Her şeyi toplayasım geliyor. Niye böyle oldum ben ya? Et buldum enerjiyi doyurmak için. O iyi oldu. Şuradan çıkarız. Corvo adamsın. Şimdi o tuzak var. Bir dakika bu tuzağı direkt ha bak. Ulan şey yapacağım, nereden kurşun gelir bana? Bak bak orada. Orada. Ne oldu? Yemedim bu defayı. Yemez Anadolu çocuğu. Jelly'nin şeyi. In case viski miski. Ya çok fazla şey var. Okunacak şey var. Ben artık. Ha tekrar okuyayım bir dakika. Allah kahretsin. İnşallah jurnalime şey yapmıştır o. Ay keşke. Ha not. Jelly. Ha. In case falan filan look for the whiskey for the answer. Whiskey. Got it. Cevap arıyorsan viskiye bak. Viski. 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 Bir dakika. Viski. Buralarda viski. Viski. Bir dakika bir de şuradan bakacağım arkadaşlar izninizle. Viskiye bak diyorsun da paşam. Oo, iğrenç. Iy, iğrenç. Iy, çık buradan. Pis lağım suyu. Ben de ne biçim suikastçıyım anlamadım ama. Lan burada bir şeyler var mı? Ha, ne o? dört, beş, bir. Allah razı olsun. Ne güzel ipucu vermiş. Viskiye bak anladın sen diyor. Zaten bakınca anlıyorsunuz da. Siz benden daha hızlı anlarsınız. Ha pardon, önce şifreye girmem lazım.
Ee, nasıl yapacağız? dört, dörde mi basacağım? Yok yok, dörde basmayacağım. dörde basmayacağım. Ha, F ile. Kaçtı lan, unuttum. dört beş bir. Allah'ım, kasa açıyorum, çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba? İyi, bir enerji çıktı, bu ne? Jewel Box, iyi para, elli lira. Güzel. üçün beşin hesabı değil de artık daha büyük hesaplardayız. elli lira. Allah'ım yarabbim, sen bana akıl fikir ver. Çık Corvo. Corvo, beni kanser etme. Nereye çıkıyorum ben ya? Ha, şuraymış. Buradan da atlarsın sen. Atlarsın, kedi gibisin. Yalnız bu pistolle mi, şeyle mi gitsem ya? Neyse, bununla gideyim, tamam.
You won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
Burada kimin peşinde olduğumuzu biliyor musun sen?
What if no one from the squad is around?
Tek başına sakın çılgınlık yapma diyorlar.
Then try to make a lot of noise when knock something over if you can.
Hani bizi kesecekler ya. Ben sizi göstereceğim. Şu okla bir adam öldürmem lazım.
Bastard.
Bak bak, sessiz sessiz, o şişeyi kırmadan yalnız.
Smells like a dead leaper in here.
İnsene oğlum. Gelsene bir şuraya. Tepene çökeyim. Aha. Gel. İşiyor. Aa, işiyor lan adam.
Probably is. They come here to die sometimes in the dark.
Ben varken on... Neyse.
Slip into the water, don't come out.
Bir dakika arkadaşlar. Biliyorum şu anda kanser oluyorsunuz ama bir şey deneyeceğim. Direkt tepesine çöküp ateşe bassam. J'ye bas diyor. Tamam, neymiş? Ha tamam, ben de öyle yapacaktım. Zıpla ona bas diyor. Ay! Olmadı, beceremedim tabii ki. Ama tepesine çöktüm. Bir aptallaştırdım onu yani. Neyse, bir ara başarırım onu. Yemem bunu. Bıçağı da kana buladık. Yine borular var. Samuel kardeşim sana geleceğim.
You mean Morris was dragged off by the overseers for some black magic nonsense?
Huhu. Aa, buradan buna çökerim ben.
Huh?
He ben. La oha, bu patlayıcıyı kim seçti? Gard aldım, gard aldım.
Just die!
Sen nereden çıktın? Yer altında ol. Ay, fare yedim, Allah kahretsin. Şeyi lootlayacağım derken adamları. Oğlum yine fareler burada lan. Bir gün bunlardan birine tepeden çökeceğim de o patlayıcı bot şey nereden geldi ya? Normal kurşun olsun. Crossbow, sleep. Ha, uyku şeyi de var adam kesmemek için. Neyse, ben keserim. Ben bu adamları sevmiyorum. Bunları keserim ama halka tabii ki dokunmam. Halktan yanayım. Oh oh oh, al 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 al.
Hadi bakayım Corvo, şu Samuel kimse. Erler film sunar. Samuel'i beklerken. Ne yazıyor? Blood from the eyes. Enteresan. Hmm.
Attention, Dunwall citizens.
Attention Dan Dunwall sakinleri.
The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Tamam he, aynı şey. Ay ay veba al ay fena.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Tamam. Ya ya ölü ya da diri işte özetle arkadaşlar bizim peşimize.
He is to be captured or killed at any
Aha. Gün ışığı lan. Woohoo!
Over here.
Samuel kardeşim.
Quickly. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
İyi insanlar için çalışıyorum ve seninle seninle tanışmak isteyen iyi insanlar için çalışıyorum.
They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them.
Buraya gelmene bile hani hala inanamıyorum buraya gelmeyi başardığına.
Just down the river from here.
All right old man. Hadi yaşlı adam. Gidelim. Abo. Evet, her bölümün sonunda şu detay geliyor işte. Öldürülen düşman sivil, tabii ki öldürmedim, öyle bir ihtimal yok. E, ölü ya da hani şey halde bulunan, kendinden geçmiş halde bulunan düşman ikiymiş. Kaos işte bu kötü, kaos yüksek. Yani bu ne demek? Benim bir sonraki bölümlerde daha az öldürmeden gitmem demek. İnşallah başarırız ya. Şu blink özelliği var. Bunda özellikler gelecek. Geldiğinde anlatacağım. O blink bir gelsin, rahat rahat geçeceğiz. Ama o askerleri öldürürüm ya. Hapishanedeki askerleri öldürürüm. Kimse de bana niye öldürdün diyemez. Ha bundan sonra daha şey davranabilirim ama. Hani masum, her şeyden bir haber.
This is the Hound Pits pub, closed for business after Dietrich marked off his dead from the plague.
Burası Hans Pitt pub'ı. Hans Pitt.
We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Bu bulunduğumuz district alan bu vebadan ve ölen insanlardan dolayı mimli bölgeymiş.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the watch will break in with swords drawn.
Neyin peşinde olduğumuzu anlayan olursa tabii ki gözcüler, işte o polisler kılıçlarını çekmiş halde gelecekler.
And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Şimdi sen de kaçtığına göre o Lord Regent, yani o Casper var ya, Gargamel, şehri altını üstüne getirecektir diyor.
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with.
Amiral Havelock ve diğer sadık kişilerle tanışacaksın.
If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Eğer biri senin adını temize çıkaracaksa odur. Yürü git lan. Biz işimizi başkasına bırakmayız. Evelallah. Corvo Attano'yum ben. Evet, mekanımız bu arkadaşlar. Tanışacağımız gönül dostları. Yani bizim gibi İmparatoriçe'ye, Emily'ye sadık ee, dostlarımız, gönül dostlarımız, dergahımızdaki sohbet, sohbetlerimize katılacak insanlar burada.
Bu eleman da Yahudi. Sakalından belli. Benim biraderin sakalı da böyle Yahudi sakalı çıkıyor. Favori uzun falan. Evet. Tamam, eyvallah kardeşim. Bir bakalım içeri bölümü kapatmadan.
So I started.
Bayağı harbi pub.
We found our man.
We can continue this later, Lord Pendleton.
Sonra devam ederiz Lord Pendleton.
The man of the hour is here.
O ne lan, tipe bak.
Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you.
Amiral Havelock İmparatoriçenin emrinde
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the
vesaire vesaire. Sen kimsin?
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent nobility, not But we all act as equals here at the Houndtooth Pub.
Lord Trevor Pendleton. Adam Lord yani asillerden. Bu küçük gruptaki zaten asil asaleti temsil ediyorum diyor.
This is a momentous occasion. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the
Bu sadıklar bir koalisyon yapıyorlar.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned.
İşte asker tarafı, hani bürokrat tarafı, şusu busu. İdam riskine rağmen işte sana yardım edeceğiz Emily'yi bulmana falan.
We've got big plans. We can't do any of it without you.
Büyük planlarımız var, senin yardımına ihtiyacımız var vesaire vesaire.
We need your skill, your ability to fight. Piero's as much an artist as a tactician.
Bildiğiniz Yeşilçam klişeleri, klasikleri.
He's going to be practically here you Go talk to him and let's get started.
Mekan güzel yalnız. Mekanı tuttum. Deri koltukta iyidir. Şöyle temiz bir, bir deri koltuk yok mu?
We can talk more when you get.
Allah'ım temiz bir... En temizi burası. Oturamıyoruz mu ya? Oturamıyorsak tünerim anasını satayım işimle. Suikastçıyım ben, masaya tüneyeceğim. Evet arkadaşlar, Erler Film gururla sundu. Nomasız. Bakalım adımızı temize çıkaracağız. O garanti de. İnşallah çok fazla can yakmadan yapabilirim. Kısmet. Esen kalın.